Üzülerek söylüyorum ki bu kutsal çatıda görev yapmış, bu kutsal çatıda seçilerek gelmiş bir kişi A K P'nin postalı olmuş durumda. Bu yüzden bir kez daha kendisine buradan bir tavsiyede bulunmak istiyoruz. A K P'nin postalı olma, darbenin maşası olma ve buraya kayyum sıfatıyla gelme. Aynen genel başkanımızın dediği gibi Gürsel Tekin olarak geleceksen bu çatının herkese kapısı açık. Ama postal olarak geleceksen postal olarak gelecek, demokrasiyi hiçe sayacak her kimse, ona kapımız kapalı. Herhalde Gürsel Tekin ve uzantıları buraya çevik kuvvetle gelecek kadar alçalmayacaklar. Buraya postalı sokmayacaklar. Ama eğer buna teşebbüs ederlerse biz buradayız. Biz partimizin dediğim gibi bekçileriyiz. Biz milli iradenin bekçileriyiz. Biz demokrasinin bekçileriyiz. Benim ona tavsiyem, ayağındaki postalı çıkar. Partili olarak geleceksen gelirsin. Cuntacı edasıyla A K P'nin postalını giyerek buraya gelemez.